Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün maalesef canlı saldırı yapamayacağım. 6 köyümle yaptığım saldırıların her köyde bir tane attım full'un tekrarını göstereceğim. Bir de lig tablosunu göstereceğiz ve bugün neler yapmışız, sıralama durumumuz nedir onu göstereceğim. İlk başta Yusuf Baba köyümle başladım. Yusuf Baba köyüyle bugün 241 aldık. Maalesef 4 savunma da yemişiz. 128 gitmiş. Artı 113'teyiz. Yani bugün çok rahat bir şekilde güzel artı alacağımız bir günde gittik maalesef. 3 tane üst üste full'den sonra <laughs> ondan sonra batırdık, olmadı. 241 ile kapattık. Yani bu 241 bu seviyelerde artık yetmiyor abi. En az 270-280 atman lazım. Şu an 5798 kupa sahibim. Bugün bu köyüme de iki tane Stars'ın köyü denk geldi. Bir de Abit Alhadi'nin köyü denk geldi. Stars'ın ilk düzenini fullledik. Sonraki düzende 62 aldım. Aslında ikisi de aynı düzen. Bak göstereyim. Sonra Red Shanks Lekesler <laughs> klanında onun köyüne daldım. 98'de kaldım. Kraliçe belediyenin önünde olmasına rağmen öküzce gidip yanlara vurdu. Belediye almadı. Maalesef bizi patlattı. Bir full olmadı. Full olsa 40 kupa alacaktık. Full olmadı. <laughs> Kaç kupayla kapattık? 15 kupayla kapattık. Yani o kadar saçma bir şey var. Abi Alhadi'nin düzeni de abi aslında normalde <laughs> başka isimli olan köylerde daldığım zaman rahat fullledim düzen. Bu sefer patladık. Yapacak bir şey yok. O da bu şekilde bir düzen kaldı. Patladık derken 72 aldık. Yani düşük yüzdeyle kapattık. Stars'ın iki düzeni de bu şekilde. Klan kalesine de 50 tane okçu kullanıyor. İlkinde fullledim. İkincisine de arabadaydım. Yoldaydım. Dükkana geliyordum. Orada maalesef araba şoför de çok hızlı kullanıyordu. Araba sekerken derken iki atlatmayı burada üst üste kullandık. Ondan sonra panikle beraber koruyucu özelliğini erken falan bastık. Maalesef %62 ile kapattık. Bu şekilde bir günlük oldu bu köyde. Ligde ise şu anda biz bu savaşta 11'de 26 almışız. Rakip 5'te 9 almış. İlk 4 maçımızı kazanmıştık zaten. 35-27, 37-30, 36-30, 30-30. İlk savaş biz zorlanmıştık. O da bir aksilikler oldu. Ona rağmen yenmeyi başarmıştık. Şu anda biz 204 yıldız. İkinci sıradaki de 189. Biz de 11 savaş. Onlar da bir 11 savaş yapmış. Bu şekilde bir lig tablomuz var. Büyük ihtimalle lig çıktık yani şampiyon 2 hayırlı olsun diyelim. Taliska köyde de bir savaş yemişiz. Şu anda bu köyde ne alemdeyiz? Bu köyde 255 aldık bugün. Bir de 2 savunma yemişiz. 207 artıdayız. Bir de puan durumuna bakalım. Biz 442. sıradayız küreselde. Yerelde ise burada ne durumdayız? 18. sıradayız. Bir tane savaş tekrarını gösterelim. En son savaşımızı fullemiştik. Bakalım nasıl bir düzen. Aynı Stars'ın düzeni. <laughs> Aynı Stars'ın düzeni ama bunun biraz savunmaları zayıf. 2x'de izleyelim. Bir de Stars'ı fullledim düzeni göstereceğim. Savaşın tekrarını göstereceğim de unuttum orada savaş tekrarını. Alışmışım ya canlı saldırı yapma. Bugün maalesef hafıza doluymuş. Savaş yaparken videoyu kayda almadı. O yüzden işe yaramayan resimleri sildik. Tekrar bu şekilde bugünlük de olsun dedim. Hiç videosuzluktan dahi diye düşündüm yani. O yüzden bu şekilde oldu. İdare edin bu seferlik. Şurada sağ solu temizlik yaptık. Güzel bir şekilde ortaya gittik. Öfke kulelerini bol bol dondurduktan sonra tam belediye patlamaya yakın koruyucu özelliğiyle beraber sol taraftan da kraliyetle temizliğe devam ettik ve köyü bu şekilde fulllemiş olduk. Bundan sonra Stars'ın fullledim, yani Stars'a attığımız full şeyini göstereceğim. Ondan sonra Kardelen köyüyle devam edeceğiz. Stars'ın da düzeni buna yakın, işte bu şekildeydi herhalde. Tabi bu şekilde, sadece şu aralar boş mu değildi? Dur bakacağım şimdi tam. Galiba aynı diye. Şimdi tekrar geçelim Yusuf Baba'ya. Stars'ı fulllediğimiz ilk savaş Stars'tı zaten. Stars o da aynı, bak aynı. Şu 2x'i alalım. Burada da buradan sağdan yeti alev atıcıyla sağdan da soldan da koruyucuyla başladım. Şu ortadan belediye doğru gittim. 50 tane klan kalesine şey alıyor. Okçu 2x'i alalım. Aslında tam istediğim gibi bir düzen, yani tam fullemem için müsait bir düzen <laughs> ama dediğim gibi sabah otobüste saldırdım bu savaşa, diğeri evdeyken yaptım. Sonra bunu otobüste yaptım. Ve iki tane de atlatma aynı yere attım. Karıştı gitti abi yani. Başaramadık. Bir de burada koruyucu özelliğini tam zamanında belediye patlamaya yakın kullandım. Ordu belediye patlayınca hasar da görmedi. Ve fullememize yardımcı oldu. Yani çünkü belediye patladığı zaman bir de öfke kuleleri canı azalıyor. Bir de vurdu mu savunmalar 2 dakikada ordu tertemiz olup gidiyor. O yüzden bu orta düzenlerde koruyucu özelliğini genellikle belediye patlamaya yakın kullanmak lazım. Kraliyet, kral falan hepsi hayattaydı. Bu şekilde fullemiştik bu köyde.
Neyse başaramadık ama bugün istediğim gibi olmadı. Ben dedim 300'e yakın atarım ama sonradan patladık. Olmadı. Şimdi Kardelen köyümüze bakalım. Kardelen'de bugün ne yapmışız? Kardelen'de iki tane savunma yemişiz. Bir tane full yemişiz. Bir tane de 72 almışlar. Burada da bugün ne yapmışız? 230 atmışız. Şu an artı 4 savaş fazlalığımız var. Artı 119'dayız. Burada büyük ihtimalle küreselde olmayız. Yerelde de bayağı altlarda olur. İlk 50'nin içinde var mıyız bilmiyorum. İlk 100'ün için tam 100. sıra demişiz. Burada da işte bu şekilde bir şey var. İnşallah burada da artıyla kapatırız ümidiyle 5613 kupamız var. Burada en son saldırıyı fulllemişiz. Kaptan Özbekistanlı bir kardeşimizmiş. Bu şekilde bir düzeni varmış. Buradan da sağlı sollu alev atıcıyla temizlik yaptıktan sonra ilk duvarı kırdıktan sonra şu Zehir Kulesi ve Monolit'in orada atlatmayla beraber belediyenin orada köyü rahat bir şekilde fullledik. Yani bu düzenlerde abi öfke kulesi kullanmak lazım. Yani öfke kulesi olmadı mı zehir kulesi çok etki etmiyor. Yani çünkü kraliçe, herolar çok güçlü olduğu için abi onları tek durdurabilecek öfkeli kuleli çoklu cehennem ve de X yayı kaya saçardır yani. Yoksa zehirli şey ha vurmuş ha vurmamış gibi bir şey yani, fark etmiyor. Buradan soldan da kraliyetimi atıyorum. Kelle avcılarla beraber rakip kraliyeti de kolay bir şekilde alıyoruz. Belediyenin orada dondurmalarımızı bol bol kullandık. Rakip belediye ve kralı da aldıktan sonra zaten gerisi çok ciddi savunma yok. Bir X şey var. Onu da alev atıcı alacak zaten. Kraliçemiz özelliği var. Kraliyetin özelliği var. Falan filan. Bu şekilde bu köyde rahat bir şekilde fulllemiş olduk. Hatta kraliçenin özelliğini bile kullanmadık yani. Diyelim. Şimdi Mehmet'e köye geçelim. Yani aslında 230'un altına almamışım ama 230 artık kurtarmıyor abi. Bu seviyelerde harbi harbi kurtarmıyor ya. 250-260'ın altında olduğumuz. Burada da bir savaş yemişiz. 66 iyi, en azından savunma iş yapmış. Abi bir tane bu düzen almışım. Bu düzen iş yapıyor ha. İlk defa bu kadar iş yaptı ha. 263 atmışım burada da. Burada da yani şu an artı 197'deyiz. Her türlü artıyla kapatacağım. 5718 kupa, 574 küreseldeymişim. Yerelde ise Yerelde ise 24. sıradaymışım. Yani bu düzen bir dahaki savaşlarda da böyle şey, bir dahaki günde böyle devam ederse bütün köylerimde kullanırım. En azından bana faydası olur diye tahmin ediyorum. Burada da en son savaş ne yapmışız? 96 almışız. Onun tekrarını göstereyim. Bu şekilde bir düzen vardı. Burada da süreye takıldım galiba. Şu şekilde bir düzen, sağlı sollu alev atıcı ve koruyucuyla temizlik yaptıktan sonra duvar kırıcı muvar kırıcı derken adam buraya tezaları kurdu. Aslında bu tezalar olmasa şu yanlardan temizlik yapıp ortadan gidecektik ama maalesef bu tezalar koruyucuyu içeri doğru çekmek zorunda kaldı. O yüzden kenarlar temizlenmediği için ordu biraz yanlara doğru kaydı. Ona rağmen yine iyi toparladık, şey yaptık ama bir türlü sonuca gidemedik. Mesela girişte öfke atlatmaları aldıktan sonra monolite bir döndürme derken kelle avcıları atmış mıydım? Atmamıştım burada. Zaten diğer kahramanlar hep diğer tarafta. Koruyucu özelliğine bastım. Süper atıcılar da koruyucunun özelliğine girmedi. Girseydi zaten bence buraları da temizlerdi. Köy fullerdik ama maalesef girmedi. Selam abi şey. Fullleyemedik. Sağ ol abi, sağ ol. Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin? Bu şekilde köy fullledik. Şey fullemedik. 96'da kaldık ya.
Küçük ayranlarım vardı. Var mı?
Var abi, kartta.
3 ayran.
Burada da baksana yetileşi herhalde köy fullerdi diye tahmin ediyorum. Bakayım savaşın sonunu öyle hatırlıyorum ama canları nasılmış bir göreceğiz. Yani
İki ekmek onun içine koyalım.
tamam.
İki ekmek.
25 lira. Tamam. Şöyle. Abim şöyle afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı günler abi. Burayı da maalesef 96'da kalmıştık. Süre yetmedi. Şimdi Merlin köye geçelim. Abi dedim <laughs> müşteri gelmez ama illaki videonun içinde müşteri buluyor diyelim. Burada da bir savunma yemişiz. 86 yemişiz. Ne yapmış? Tazı balon mu yapmış? Tazı balon şimşekli mimşekli. Burada da 230 atmışız. Şu anda artı 150'deyiz. Burada da bir tane iki tane tek almama rağmen 230 aldım. Bence güzel abi. Tekler olmasa 260-70'i bulur da çok tek alıyorum. Bazen bir köyde takıldı mı teke <laughs> ondan sonra devamlı tek tek alıyorum. Burada da 288 küreseldeymişiz. Yerelde ise 12. sıradaymışız. Bakalım burada ne olacak. İnşallah eksiyle kapatmayız. Burada son savaş ne yapmışız? 86'da kalmışım. Yani normalde de canlı yayında bunu şey yapan. Burada da aslında ben <laughs> fullleyebiliyorum <laughs> burayı da. Abi ben kraliyette tekli cehennem olduğunu unuttum. Burada dondurmayı geç attım ve kraliyet de gitti. Yoksa kraliyet hayatta kalsaydı bu köyü herhalde fulllerdim. Şimdi tekrar bir savaşa bakalım. Öyle diye hatırlıyorum ama. Sağlı sollu temizlik yapıyoruz. Baksana bomba kulelerine bak abi. Ya burada aslında şu topu aldıktan sonra savaşa başlamam lazımdı. Ben acele de ettim. Aslında yani süreye takılacağımı bilsem bile tek almaktan daha iyidir. Yani o yüzden beklemek daha mantıklı ama biz maalesef acele ettik. Fulleme hissiyle gittik, o yüzden acele ettik. Abi burada kraliyeti kaçırdım ya. Dondurmayı geç attım ama iş işten geçti. Kraliyet tam full canıyla burayı rahat alacağını düşünüyordum ama hatta zaten çok öyle ağır savunma da kalmıyor geriye. Ama maalesef çünkü kraliyet buraları da alırdı. Buraları da temizlerdim büyücülerle falan derken kraliçe de vardı hayatta. Her türlü alırdık ama maalesef dediğim gibi unuttum yani, kaçırdım. Dondurmayı geç attım ve bu köyde de bu şekilde kaldık. Fullleyemedik. Bizim için kötü oldu. Ve en sonunda Baron Köy'e bakıp videomuzu kapatacağız. Baron Köy'le de yani bugün burada 249 almışız. 3 tane de sen. Açabilirsin abi. Aç aç. Heh. Gelin mi?
Yok be ya.
Burada da bu şekilde şey yapmıştık. 249, şu anda 674'teyiz herhalde şey alırız. Şurada da son savaşı bu şekilde bir düzen çıktı. Bunu da bu şekilde fullledik.
Böyle vereceğim. Bir de ekmek aldım.
Tamam. Poşet istiyor mu? Al abim, afiyet olsun.
Tamam canım.
Hayırlı günler.
Burada da sağlı solu temizledik. Kraliyette falan filan. Elimde de normalde iki atlatma kullanıyordum. Bu düzene de şansa bir atlatma geldi. Zaten bir atlatma da yetiyordu burada. Ve bol bol öfkelerle beraber köyü güzel bir şekilde fullledik. Rahat bir şekilde oldu. Hatta benim elektro titanlar hep hayattaydı. Ölmedi bile.
Selam.
Aleykümselam şu.
Ekmek 22,5.
Evet.
Bir tane bakarsın.
Tamam. Dur sana poşet vereyim. Al poşet. Orada şu an kalmamış. Şu an. Afiyet olsun.
Bir bakar sayar mısın?
Tamam, ben sayıyorum şimdi. Burayı da bu şekilde fullledik. Bugünlük videomuz da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek